Merhaba arkadaşlar, bu Kasım'ımızın son kolileri geliyor. Bu ay 1200 TL'lik, 1400 TL'lik pardon, sipariş girdik. Bu mu diyeceksiniz? Bu tek değil. Tek tek böyle gelecek. Bakalım neler varmış. Ben de bilmiyorum. Çoğunu adreslerine teslim ettiğim için bilmiyorum neler geleceğini. Bir şampuanımız var. Duş jeli pardon. <laughs> Duş jelimiz var. Parfümümüz var. Bunların kokuları çok güzel. Bu da parfümümüz. Şöyle birkaç tane daha açılım olacak. Birkaç tane kolimiz daha var. Bunlar şöyle takımdı, böyleydi. Hatırlamıyorum. Bunların çok güzel kokuları var. Bu da faturamız.